Bugün burada hem sizlerle bir hasbihal etme hem de projelerimizi sizlere kısaca da olsa tanıtma noktasında birlikte olduk. Biliyorsunuz otuz bir Mart'ta bir belediye başkanı seçimimiz var ve biz Yeniden Refah Partisi genç ekipler olarak, iddialı kadro olarak ayağı yere basan projelerle biz bu seçimlerde inşallah hem Büyükşehir'de, hem Dulkadiroğlu'nda, hem on iki Şubat'ta ve diğer tüm ilçelerde Türkoğlu, Göksun, Elbistan, Afşin, Ekinözü, Nurhak tüm ilçelerde iddialı bir şekilde geliyoruz. Hemşerilerimiz artık biz de varız diyoruz. Hemşerilerimize diyoruz ki artık alternatif var. Artık oyumu nereye vereceğim noktasında tıkanan seçmenimize işte oyunu vereceğin doğru adres diyoruz. Hepimiz canlarımızı ve mallarımızı kaybettik. Kahramanmaraşlı olup yası olmayan yok. Şu anda ben kendim de bir sanayici olarak esnaf ve sanayi, sanayici kardeşlerimizin, iş adamlarının en büyük problemleri yıkılan fabrikalarının, yıkılan dükkanlarının, yıkılan iş yerlerinin yerine sağlam standartlara uygun binalar bulma, bulması. Bulduğu binalar, fiyatlar, fahiş kira fiyatları, uçuk fiyatlar, esnaf, küçük esnaf evine ekmek mi götürsün yoksa peşin istenen milyon T L'lik kiraları mı ödesin? Bizim on iki Şubat Belediyesi'ni aldığımızda yapacağımız ilk adımlardan biri de küçük sanayi kampüsleri yapmak. İnşallah Kahramanmaraş'ın batı merkezi, batı kenti ve cazibe merkezi haline getireceğiz. Bunların yanında iki tane de küçük köprümüz var. Biri Köşürge'den Körsulu Deresi üzerinden atacağımız çok elli metrelik bir köprü. Üç gün önce oradaydım. Yerinde tespitleri yaptık. Bu şekilde o çok virajlı yol ve yaklaşık üç dört veya beş kilometrede yol kısılacak ve köylümüz çok hızlı bir şekilde özellikle kış günlerinde şehre bağlantısında, merkeze bağlantısında daha rahat edecek.